Selçuk Anadolu Lisesi'ne öncelikle çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Bizi ziyaret ettiler, destek oldular. Bu güzel öğrencilerimizin destekleri, bütün okullardaki öğrencilerimizin bizi gelerek kucaklamış olması Sivasspor ailesini büyütme adına çok önemliydi. Onlara da tekrar teşekkür ediyorum. Diğer okullara da aynı şekilde. Kapımız bütün okullara açık. Onlar Sivas'ın medarı iftiharları. Biz de Sivasspor olarak onlara sevgiyle kucaklamaya çalıştık. Tabii süreç Sivasspor adına baktığımızda milli maçtan sonraki kazanacak tarafın kendini daha da iyi yerlere getireceği, Hatayspor'un ise yaklaşık 8 haftadır galibiyet hasreti çekmiş olması maçın daha da zor olmasına sebep oldu. Malum biliyorsunuz santrfor sıkıntısı yaşıyorduk. Rey Manaj uzun aradan sonra tekrar aramıza ki %70 ile döndü. Tam hazır olmamasına rağmen attığı gol ve goller, penaltının attığı gollerle takımın galibiyetinde başrol oynadı. Takımı motive etmesi, özgüven kazandırması adına bize çok büyük katkı yaptı. Diğer anlamda da diğer arkadaşlar da en güzel şekilde bizlere güzel bir katkı yaparak taraftarımızın desteğiyle beraber böyle zorlu bir maçtan galiple gelmeyi bildik. O yüzden mutluyuz. Şimdi önümüzde Adana Demir maçı var. Ligimizin aslında baktığımızda kaliteli çok üst seviyede ayaklarına sahipler. Çok önemli futbolculara sahipler. Fakat yaklaşık olarak 4-5 aydan beri yaşadıkları sendrom var. İşte hoca krizleri, ekonomik krizler. Murat Sancak Başkanımız da Adana Demir'e geç yıllarda verdiği ekonomik milyonlarca dolara rağmen bir ekonomik kriz yaşıyorlar. Ama takımının kalitesi çok yüksek seviyede. Zor bir maç bizi bekliyor. Futbolcu kardeşlerimiz de inşallah kazanan taraf olarak bu aldığımız galibiyet serisini devam ettirip önümüzdeki günlere daha güzel bakmak adına kazanmak istiyoruz.